Sevgili Cem, iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
<laughs> Merhaba Kenancığım. Allah kolaylık versin Kenan.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olasın. Sağ olasın. Senin sesini duyunca daha kolay olacak.
Ay canım kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Buyur Kenancığım, nedir problem?
Nasılsın? İyisin umarım. Her şey yolunda. Kemal iyi, keyifler yerinde.
Her şey yolunda, her şey yolunda Kenancığım. Hayırdır, niye aradın beni?
<laughs> Ali Bey'in bir maruzatı vardı.
Allah Allah.
<laughs> Evet, yedinci soruda takıldı.
Yani
İkinci baraj sorumuzda sesli bir soracağım. Önce dinleyeceğiz, sonrasında Ali Bey sana soruyu okuyacak.
Allah Allah.
Umarım doğru cevap vereceksin.
Elbette Kenancığım, affedersin. Ali Bey derken
<laughs> Şehirlioğlu efendim. <laughs>
Allah Allah.
Yakın olduğunuzu söyledi.
Dur bakalım tek. Ya bunu yapıyorlar Kenancığım. Bunu çok vatandaşımız yapıyor, evet.
Yapıyorlar mı? Kusura bakma Cem, rahatsız ettik.
Hay Allah.
Kapatabilirsin istersen.
<laughs> Ama senin hatırın var. Senin hatırın var. Ali abicim yedinci, yedinci soruda mı e, gerçekleşti olay?
Eyvallah. <laughs>
Birazcık yani
Evet, e, evet yedinci soruda
Buyurun efendim.
ben yani hay Allah.
gerçekleşti.
Zor bir soru galiba.
Evet, sesli bir soracağım. İstersen dinleyelim ama konuşmak istersen keyifle dinleriz seni.
Yok estağfurullah. Buyur Kenancığım.
Dinliyoruz efendim. Buyurun efendim.
Cem'cim, dinlediğiniz ya...
Evet. Mozart kırk.
<laughs> Yaylılar için on üç numaralı Sol Majör Serenat adlı eserin bestekarı kimdir? Çaykovski, Bach, Mozart, Beethoven.
Mozart abi.
Peki, peki. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür. Mozart diyorsun.
A mı B mi C mi? Mozart hangisi?
A.
<laughs>
Çaykovski, B. Bach, C. Mozart, D. Beethoven.
Soruyu bir daha okur musun? Ne sonatı dedi? kırkıncı abi o.
C. <laughs> Mozart mı diyorsun?
kırk değil mi?
<laughs> Mozart dedi. Bu ah ah Cemal. <laughs> Ee, şimdi hakikaten birbirine yakın bir şeyim vardı. Yani Mozart'la Beethoven arasında gittim geldim ama Çaykovski de giriyor. Ben sürem bitmeden evet Mozart diyorum. C. Mozart son karar.
Ali Bey'i çok tebrik ediyorum. İkinci baraj